Tamam abi. Hı, iyi. Tamamlarınızı aldım ikinizin de. Çıkabilirsiniz. Seni her daim yanına yaklaşır. Ben dışarıya çıkıyorum. Tamam çık, ben geliyorum arkandan. Tutar kolundan. Biz birazcık bir şey konuş. <clears throat> Canan. Efendim? Biz birazcık bir şey konuşacağız. Tamam. Abi. Hop. Çık. Kardeşimi aldatmayacaksın. Görmeyeceğim ve seni her daim izliyor olacağım. Bunu kafana sokmayı unutma. Ve kardeşim peşine de her daim olma. Sonu kötü olur. Haberin olsun. Tamam. Abi. Gel canım, biz çıkalım. Hadi bakalım ne konuşmuşlar. Öğrenme vakti dermiş. Dosyaları çıkartayım. Şundan koyacağım. Bundan. Canım bana tepsi veya kutu bir şey lazım. Ne yapacaksın? Kağıtlar var. Tamam. Çabuk bir tane vereyim diyeceğim de bende de yok ki. Çocuk kıyafetleri var burada. Çocukken babamın yanında çalıştım. Bunlar ne? Ay ya. Hiçbir şey. Öf.
Köpeğin şeyini alsam. Sence? Tamam anladım. Burada tabak vardır inşallah diyecek. Oğlum niye burada yedek kıyafetler var? Hepsi eski benim eski kıyafetlerimin aynısı. Oğlum benim babam burada çalışıyor. Her neyse. Kadriye. Şurada şu çanta. Şu bu arada bu çıkıcının bunun çantası. Tamam mı? Alıyor. Alıyor. Herkese kimlik de çıkartacak daha o. İlk kendine veriyor. Sonra bunu veriyor. Buna veriyor. Buna veriyor. Buna veriyor. Buna veriyor. Bu da gidiyor. Bunu da şirketin başkanı veriyor. Gir. Buyurun. Teşekkürler. Aa, bunu kesinlikle vermeliyim. Katlanmış ya. Hem. Şunu Gece Hanım'a verir misin? Tamam. Gece Hanım. Gece Hanım. Aa, buyur. Şu kartı size Melike Hanım vardı. Bakayım. Bakayım. Bu şirketi daha da büyük yapabilir. Nasıl yani? Yani şöyle. Şirket kocaman. Büyük büyük ve her yerde olabilir. Uçaklarla seyahatlere çıkacağız. Düşünün. Ay. Bunu hemen şey göstermem lazım. Hadi bir kendime geleyim.
Ay kapıyı kıracağım. Aç şunu. Geldim geldim. Şirketimizin hayatını değiştirecek bir şey getirdim sana. Bakalım. Haklısın. Hemen bunu imzalamalıyız. Hemen git bunun ay şeyini anlamını falan vesairesini tamam anladım. Ver onu bana. Alsın. Bunu da alıyorum. Hemen başlayalım. Çalışmaya. Üf, yanlış oldu. What? Bir tane daha çıkartalım. Yeleklileri çıkarttık. Ay, şu dakikadır. Şunu baskılasam ne olur? Böyle bir şey oluyor. Yaşasın be. Tamam gel gel. Allah Allah. Yapıyor. Hepsini imzalıyor. Bir telefon alacak. Ne yapacak alacağız? Telefonlar yanlarında değil. Kusura bakmayın. Al telefonu. Çalıyor. Hemen bakayım. Buyurun. <clears throat> Gece Hanım Gece Hanım'la şeyle mi görüşüyorum acaba? Neydi? Beyefendi isminiz neydi? Miraç. Evet. Gece Hanım ve Miraç Hanım'la mı görüşüyorum acaba? Evet. Yarın bir uçak yolculuğunuz, tatile gideceksiniz. Tabii ki de gideriz. Niye gitmeyelim? Ama uçakla. Evet. Ama şirkettekiler gelmeyecek. Şirket başkanları gidecek. Tamamdır. Görüşürüz.
Düşünüyor biliyor musun? Çok güzel. Gideriz, eğleniriz, görürüz. Ay. Ay ne güzel olacak. Hadi. Ama ekşi bir kadar çalışıyordu. Akşam oluyor artık. Ve evlerine gidiyorlar ya. Yarınki uçuş için eş hazırlama yapacaklar. Allah'ım yarabbim hala bir çamı silemedin ya. Hadi eve gitsinler ya. Aa, aa.